Hayatımız neden yolunda gitmez? Bazen neden yoldan çıkarız? Bugün size yaşam gücünüzü arttıracak, hayatınızı yola getirmenizi kolaylaştıracak 10 sorudan bahsedeceğim. Bakın bilgi değil, soru. Neden soru? Çünkü sorular senin içe odaklanmanı ve odaklandığın şeyde dışarıda bir şeyler bulmanı sağlayacak. Etkili sorular mı? Evet, etkili sorular. Hayat neden yolunda gitmez diye düşündüğümüzde belki yolu yanlış biliyorsunuzdur. Belki o yol sizin yolunuz değildir. Belki yolda ya tanıştığınız kişileri, size eşlik edenleri suçluyorsunuzdur. Ama sevgili arkadaşım, o yolda sürücü koltuğunda sen varsın. O direksiyonu sen tutuyorsun. Sen nereye gitmek istersen oraya gidersin. Bazen bilinçli olarak fark etmeyiz nereye gittiğimizi. Bilinçaltımız sürücü koltuğundadır. Bilinç dışı seçimlerimizi bilinçli olarak fark etmeye başladığımızda gerçek anlamda bir uyanış yaşamaya başlarız. Şunu her zaman hatırlamamız lazım. Hayatım yolunda gitmiyorsa ya ben yol tarifini kendimi güncellemem gerekiyor, yolu doğru öğrenmem gerekiyor ya da yolu doğru bilmem gerekiyor ya da bana eşlik eden kişileri suçlamak yerine kendi seçimlerimi sorgulamam gerekiyor. İşte bugün sizlerle bu 10 soruyu paylaşırken aklıma da şimdi bir hikaye geldi. Mitolojik bir hikaye. Bir gün işte bu mitolojide olan tanrılar var ya, işte Zeus'u, Mnemonix'ti vesaire. Onlar bir gün Olympus Dağı'nda toplanıyorlar ve diyorlar ki biz insanın kendini tanıma yetisini, aslında mutluluğu ve tanıma yetisini nereye koyalım? Bu öyle bir yerde olsun ki insanlar bunu kolaylıkla keşfedemesinler. Sonra tanrılardan birisi çıkıyor, diyor ki onu diyor yerin 7 kat dibine koyalım. Orada asla bulamazlar diyor. Sonra bir başkası çıkıyor, dağın 7 kat tepesine yerleştirelim. Orada bulamazlar diyor bir başka tanrı. Ve sonra birisi de diyor ki ya onu okyanusların derinliklerine gömelim diyor. Orada asla bulamazlar diyor. Sonra işte Zeus orada diyor ki hayır, her yerde bulurlar diyor. Bana öyle bir yer bulmalısınız ki öyle fark eden, idrak eden, oraya bakmayı akıl eden ve orada ilerleyen insan aslında mutluluğu bulsun, kendini bulsun diyor. Birisi çıkıyor oradan diyor ki biz diyor mutluluğu ve insanın tanımasını diyor, kendini tanımasını iki eşit parçaya alalım diyor. Gönlünü, yüreğini açalım, onları yüreklerine ekelim. Yüreklerine, gönüllerine bakanlar diyor mutluluğu, kendini tanıma yolculuğuna çıksın, keşfetsin diyor ve böyle bir mitolojik hikayede de aslında neye bağlıyoruz? İnsan başladığı yolculuk aslında içeriden dışarıya doğru bir yolculuk. Mutluluğu da başlatacağınız yer kendi içiniz, kendinizi tanıma ve kendinizi bulma yolculuğunuz da yine kendi içinizden başlıyor. Yolunu bulacak olan, yani kendi doğru yolunu bulacak olan sensin arkadaşım ve o yolun senin içeride. İçeride bulduğun yolu dışarıda yürürsün. Bu yüzden işte bu 10 soru senin farkındalığını açabilir. İzlemeye devam edin. Başlıyoruz.
Evet, birinci soru şu. Hayatı seçimlerimizle yaşıyoruz. Her seçtiğim bir şey bir vazgeçiş aslında. Ve gerçekten bir şeyler yolunda gitmiyorsa seçimlerinizi düşünün arkadaşlarım. Ve seçimlerinizde bana bunu yaptıran seçim nedir aslında? Bunu düşünmek çok önemli. Şimdi hayatın yolunda gitmiyorsa birinci soracağın soru, bu seçim beni gelecekte gerçekten ilham verecek bir geleceğe mi götürecek yoksa geçmişe saplanıp kalmama mı neden olacak? Bu çok önemlidir. Mesela düşünceleriniz de bir seçimdir. Eylemleriniz de bir seçimdir. Kendi modlarınız da bir seçimdir. Bilinç dışınızın seçimleridir bazen hiç fark etmeden. Ve kendinize bir bakın bakalım. Neyi seçtiysen şöyle bir düşün. Gerçekten bunu seçtiğimde ilham verici bir geleceğe mi gideceğim? Yoksa bunu seçtiğimde, bu şekilde düşündüğümde beni pişmanlık verecek bir geçmişe, pişmanlıklarıma saplanıp kalmama mı neden olacak? Bu soru o kadar önemli ki o yüzden bunu kendi kendinize gün boyunca sorun. İkinci soru, bu seçim bana güç mü katacak yoksa benim yaşam enerjimi mi çalacak? Düşüncelerimiz bir seçim. Konuştuğunuz kişilerle tekrar konuşmak bir seçim. Toksik etkisi olan arkadaşlarınızla konuşmak ya da konuşmamak bir seçim. Hayatınızla ilgili vermiş olduğunuz kararlar bir seçim. Ama dikkat et, bu seçim bana güç mü katacak yoksa beni güçten mi düşürecek? Bir karar vermek istiyorsun. Her kararında bunu sor. Bir yere gitmek istiyorsun. Sana güç mü katacak gerçekten yoksa seni güçten mi düşürecek? Çalışıyorsun, hedeflerine odaklanmışsın. Diyelim ki film izlemek istiyorsun o sırada. Ya da arkadaşlarınla bir şeyler yapmak istiyorsun. Kendine sor. Bu seçim beni güç mü katacak, bana güç mü katacak yoksa beni güçten mi düşürecek? Gelecekle ilgili ilham verici bir geleceğe mi götürecek bu düşünce sistemim yoksa yaptıktan sonra o eylemleri geçmişe saplanıp pişmanlık mı yaşamamı sağlayacak? Bakın bu seçimler bizim idrakımızı ve farkındalığımızı yükseltiyor. Şimdi üçüncü soru da şu. Bazen başımıza gelenlerden dolayı birilerini, olayları ya da başımıza gelenleri suçlamaya çok meyil ederiz. Ve bu bizi aslında kurban psikolojisine sokar. Çünkü birileri yüzünden olmuştur. Birileri neden olmuştur buna. Oysa ki insanoğlu kendi seçimlerini sorgulamaz. Hep eskilerin söylediği iğneyi başkasına, çuvaldızı kendine batır diye hep aslında demeye çalıştıkları şey de budur. Ben gerçekten nasıl bir seçim yapıyorum? Ben bu durumu büyümek ve gelişmek için bir fırsat olarak mı kullanacağım? Yoksa kendimi yıpratmak, kendimi kısıtlamak için, kendi moralimi bozmak, yıkmak için mi kullanacağım? Bakın bu da çok önemli bir şey. Hayatınızda her şey dört dörtlük olmayabilir. Ama başınıza gelen şeyi tekrar dönüştürebilme, onu fırsata çevirdiğiniz zaman bu harikulade bir size sıçrama tahtası olacaktır. İlk başta golf topları aslında düz ve pürüzsüzmüş ama düz ve pürüzsüz olduğu zaman uzağa gitmediğini fark etmiş onun tasarımcıları. Ve o yüzden de daha pürüzlü yapmaya başlamışlar. Pürüzlerini biraz daha arttırmaya başlamışlar ve o köşelerine vurduğu zaman daha uzağa gitmeye başlamış. İnsanın hayatında gelen acı deneyimler de başına gelenleri deneyimledikleri tecrübeye dönüştürebilirse, yani derslerini alabilirse ve öğrenebilirse onlardan çok ciddi anlamda bir güç yaratabiliyor. Beşinci seçimimiz ise şu arkadaşlarım. Bazen seçimlerimizi Başkalarının sesleriyle yaparız. Bizim aslında içimizde kendimize ait sandığımız düşünceler çoğu zaman kendimize ait değildir mesela. Bakın, ya annelerden, babalarımızdan, çevremizden, toplumdan öğrendiğimiz sesleri kendi düşünce sesimiz sanıp bazen seçimimizi toplumun yargılarına göre yaparız. Bazen seçimimizi insanların söylemlerine göre yaparız. Ne kadarı yüzde kaç benim? Gerçekten ne kadarı yüzde kaç benim sesim? Beşinci soru da burada devreye giriyor. Bu gerçekten benim kendi iç sesim mi? Yoksa toplumun, yoksa anne babamın, çevrenin sesi mi? Şimdi genelde kendi iç sesiniz olduğu zaman şöyle olur. Dışarıda duyarsınız. Zihninizin içinde bir yerlerdedir toplumun sesi ya da başka ebeveynlerinizin sesi. Ama kendi sesiniz olduğu zaman şuradan gelir aslında bu ses. Burada gırtlağınızın aslında arkasında böyle zihinsel ses burada hissetmeye başlarsınız. O yüzden bu ayrım da önemli bir ayrım. Bir nüans olarak söylemek istedim size. Altıncı soru ise şu. Bu seçimi kendimi sabote etmek için mi, kendimi bozguna uğratmak için mi yapıyorum, yoksa gerçekten kendimi sevdiğim için mi yapıyorum? Şimdi bazı şeyleri, gerçekten istemediğiniz şeyleri yapmak zorunda kalabilirsiniz. Bazen mazeretler bulabilirsiniz. Bazen istediğiniz şeyler, yapılması gerekenler vardır ortada ve yapılması gerekenlerden kaçtığınız için yapmak istediklerinizi yaparsınız. Oysa ki gerçekten yapmak istediğiniz daha başkadır ama ondan canınız sıkılmıştır. Ve şimdi kendini seven bir insan, gerçekten kendini seven bir insan kaçmadan, ertelemeden, üşenmeden gerçekten ne istiyorsa onun için o istediği şeyden vazgeçmez ve kendini sevdiği için onu yapar. Ama bazen insanlar erteler ve kendini sabote ettikleri zaman ondan vazgeçmeleri, başka şeylere kaçmaları, hazza kaçmaları çok kolaydır. Bu soru önemli bir soru. Ben bu seçimi kendimi sabote ettiğim için mi yapıyorum? Kendini olumsuz düşünüyorsun. Kendini, moralini bozmaya başlıyorsun. Bu iş olmayacak, yapamayacağım gibi kendi kendine şeyler söylemeye çalışıyorsun. Bunu kendini seven bir insan yapar mı? Ben bunu kendimi sabote mi ediyorum böyle davranarak, yoksa kendimi gerçekten seviyor muyum? Ve yedinci soru, gerçekten kendiniz için yüzde kaç yaşıyorsunuz? Şimdi ben bunu sorunca bencillik gibi algılamayın. Herkes tabii ki kendisi için başlangıçta yaşıyormuş gibi gözükür ama başkalarını mutlu etmek için kendinizi ne kadar bozguna uğratıyorsunuz? Başkalarını mutlu etmek, memnun etmek için gerçekten kendi duygularınızı ne kadar görmezden geliyorsunuz? Bakın, hayatın içerisinde hayat sizi öyle bir noktaya getiriyor ki bir süre sonra ilişkinizde ya da sosyal iletişiminizde, arkadaşlarınızla, ailenizle kendi mutluluğunuzu, kendi beninizi bir kenara atıp başkalarını mutlu etmek için kendini bulduğunuzu ve onların üzerinden kısmen onların üzerinden sektirerek kendinizi mutlu etmeye çalışan bir hale gelmiş olabilirsiniz bazen. Bunu herkes bazen dönem dönem yapabiliyor. Çünkü mutlu olmak aslında bir başkası üzerinden değil. Öncelikle kendin üzerinden, kendi ihtiyaçlarını, isteklerini, kendini doyuma ulaştırarak bütünlüğünü sağladığın zaman mümkün. Şimdi o yüzden bu soru da bununla ilgili. Kendim için mi yaşıyorum yoksa yaşamımda bir başkasını mutlu etmek için mi yaşıyorum? Bu çok önemli.
Ama dikkat! Elbette birilerini mutlu edebilirsiniz. Elbette sevdiğiniz bir insanı, çocuğunuzu, ailenizi mutlu edebilirsiniz ama bu kendinize karşı gelerek olmamalıdır. Gerçekten istediğin için kendiliğinden olmalıdır. Özünden, senden taşar bazı şeyler ve hesabını yapmayacağın derecede içinden gelir. Hani bazı insanların sevgisi arkadaşlarım böyle ipoteklidir. İyilikleri ipoteklidir. Sen de bir şeyler yaptığı zaman seni kendine borçlu da hissettirir. Ve sen onu hissedersin. Onun için de sen bir şeyler yapmak zorunda olduğunu hissedersin. Bu zorunluluk değil. Bu kendiliğinden olduğu zaman işte gerçek dostluktur. Diğeri ise sahte arkadaşlıktır aslına baktığınızda. Çünkü gerçek olanın yapıldığı şeyde hesabı olmaz, hesabı tutulmaz. İçinden yaparsın ve daha sonra da bunu şöyle yaptım, ben senin için bunları yaptım, ben senin için şu kadar şöyle şeyler yaptım dediğimiz noktada işte bunu belki sen de yapıyor olabilirsin ya da sana yapılıyor olabilir. Bu bir kurban psikolojisi döngüsüne girmiş olursun. Oysa ki gerçekten özverili olan insanlar kendi özünden, kendi sonsuzluğundan aslında özünden verir ve bunun da hesabını yapmaz. O yüzden kendi öncelikle tam ve bütündür. Öncelikle kendini doyuma ulaştırmıştır, bütünlüğe ulaştırmıştır. Bir başkası tarafından sevilmek, onaylanmak ya da kaybetme korkusu için birilerini kazanmak pahasına kendinden bir şeyler vermez, kendinden bir şeyler kendine tüketmez bu anlamda. Fedakarlık yapan insan, fedakarlık bakın. Feda ediyorsun, bir şeyden kopartıyorsun, bir parçandan bir şeyi feda ediyorsun ve bunun dışında da bir beklentin var aslında. Bu çeşitli beklentiler olabilir. O yüzden ben özveriyle fedakarlığı her zaman birbirinden ayırırım. Bu yüzden bu soruyu sorun. Ben kendim için mi yaşıyorum? Yoksa başkalarını mutlu etmek için mi? Kendin için yaşarsan, sevdiğin için bir başkasını kendiliğinden, özünden gelerek zaten mutlu edebilirsin. Ama mutlu etmek zorunda değilsin, mutsuz etmek zorunda da değilsin, mutlu etmemek zorunda da değilsin. Bu kendi içinden gelir. Şimdi bazen de ihtiyaçlarımızda, seçimlerimizde kendi egomuzu tatmin etmek için bazı seçimler yaparız arkadaşlarım. Egomuzu tatmin etmek için bir seçim yapıyorsak haklı olmaya çalışırız. Arkadaşlık ilişkisinde, sosyal iletişiminizde, hatta alışveriş seçimlerinizde bile gerçekten bir şeyi istemek, gerçekten istemek gönülden gelir. Ama istiyormuş gibi olmak egodan gelir biraz daha. Egonun aslında bir anlamda isteği gibidir. O yüzden bir seçimde şunu sorun. Hedefleriniz için de bunu sorun. Ben bunu gerçekten egom için mi istiyorum? Egomdan mı geliyor? Yoksa yüreğimden mi, gönlümden mi geliyor? Egondan geliyorsa güçlü olma arzusu vardır. Başarı üzerinde, şan üzerinde. Yüreğinden geliyorsa, gönlünden geliyorsa gerçekten sevdiğin için bir şey yapıyorsun demektir.
Bu seçim de çok önemli. Yani işin içinde ego varsa ben bunu bu kişiyle konuşuyorum. Gerçekten içimden, gönlümden geldiği için mi konuşuyorum, egom için mi konuşuyorum? Onun title'ı, onun yaşamındaki bazı şeyler iyi geldiği için mi yoksa gönlümden geldi? Bir işte yürek varsa sonuna kadar gidersiniz. O yüzden söylüyorum. Ego varsa çıkar, bittiği zaman ilişki de biter. Samimiyet istiyorsanız gönülden gelmesi, kendi hedefinizde de gönülden gelmesi önemlidir. Bu işin içinde ne kadar hedef var, ne kadar yürek var, ne kadar ego var. Bu önemli bir şey. Başarının sırrı nedir biliyor musunuz arkadaşlarım? Hazza ne kadar az kaçıyorsanız, hazzın ne kadar az bağımlısıysanız ve uzun süreli keyfi, kısa süreli hazlara ne kadar tercih ediyorsanız bir insan o kadar başarılıdır aslında. Zaten EQ'nun tanımında da bu vardır. Hazza kaçma meylimiz, yatkınlığımız eğer belli bir dengeyi oluşturmak için değilse elbette hazza da ihtiyacımız var. Başarıda bir haz vardır mesela. Spor yaptığında da haz alırsın. Ama insan içki içtiği zaman da haz alır. Ya da başka kötü alışkanlıklarda da haz alır. Bu hazın samimi bir şekilde ne kadar dengeliyor? Önemli olan budur. O yüzden şu soruyu soralım. Bu yapmış olduğum seçim bana kısa süreli bir haz mı verecek? Yoksa uzun süreli bir tatmin için mi bu seçimi yapıyorum? İşte 9. soru birazcık bununla ilgili. Hazzı eğer yönetebilirseniz, hazzı doğru dengeleyebilirseniz hedeflerinize büyük ihtimalle çalışmak için bütün gücünüzle çalışabilirsiniz. Ama diğer türlü kaytarırsınız arkadaşlarım. Bu soru da bu farkındalığı sağlıyor. Bakın, farkında olduğun zaman bir şeyleri yaparsın ya da yapmazsın. Geçen gün çalışıyordum, baktım pencere açık, bir esinti var. Kalktım, o esintiyi fark ettim çünkü fark etmeseydim beni hasta ederdi. Kalktım, pencereyi kapattım. Fark ettim esintiyi. Fark ettiğin zaman eyleme geçersin. Bu sorular o yüzden senin fark etmeni sağlıyor sevgili arkadaşım. Bu yüzden çok önemli. Şimdi 10. soru da şu. Gerçek olana mı odaklanıyorum yoksa felaket senaryolarına mı odaklanıyorum? Gerçek olan nedir? Gerçek olanın içinde olumsuz olan şeyler de vardır, olumlu olan şeyler de vardır. Gerçek olana odaklanmak demek bir güle baktığında onun kokusunu, onun kırmızı olan güzelliğini, yapraklarını, yeşilliğini görürken dikenlerini de fark etmek demektir. Ama dikenlerine odaklanırken o gülün mis kokusunu ya da o gülün görüntüsünü görmezden gelmek demek değildir. O yüzden gerçeklere odaklanmak demek, evet, artısıyla eksisiyle bakmak. Güçlü yanlarım da var, geliştirmem gereken zayıf taraflarım da var. Evet, fırsatlar da var hayatta, tehditler de var. Ben bu gerçeği mi görüyorum yoksa bu gerçeği saptırıp kendi kafamda kurgulayıp fanteziler üretip felaket senaryolarına mı odaklanıyorum? 10. soruda bunun üzerine. İşte bunu sorduğunuz zaman o zaman gerçeğe odaklanabilirsin. Başkalarını mutlu etmek yerine evet ben başkalarını mutlu ediyorum ve kendimi tüketiyorum. O zaman kendime öncelik verebilirim. Kendim için bir şeyleri yapabilirim.
Sadece kendin için yapıyorsan bir ilişkinin içinde ve tamamen partnerini görmezden geliyorsan işte bu bencillik olur. Bu 10 soru senin işte bu şekilde farkındalıklarını açmaya başlayacak güzel arkadaşım. Başında anlattığım hikayede olduğu gibi gerçekten o farkındalık, kendini bulma yolculuğu, yol aslında dışarıda değil, yol senin kendi gönlünde ve o gönlündeki yolu keşfedince dışarıda yürümeye başlıyorsun. Peki o yol ne kadar doğru? O yolda tarifin ne kadar doğru ve o yolda hayatı ne kadar iyi sürüyorsun?